Günaydın. Bugün pazar, 17 Mayıs pazar. Biz şimdi uyandık. Eşim mutfakta kahvaltı hazırlıyor. Ben salonda birazcık keyif yapıyorum. Şimdi kahvaltı falan edeceğiz. Aslında bugün için temizlik videosu çekmeyi düşünüyorum ama çekebilir miyim ne olur bilmiyorum. Çünkü İzmir bugün 42 derece. Çok sıcak. O yüzden yani oturduğum yerden kalkamıyor gibiyim. Bilmiyorum, bakalım nasıl bir video olacak. Bu vlog da olabilir, temizlikle de devam edebilir. Şu an ben de karar veremedim. O zaman biraz sonra görüşürüz. Şimdi biz buraya oturduk, yaprak sarmaya başlayacağız. Eşime dedim ki bana yardım eder, hadi benim için yaprak sarması yap dedim. İyi tamam yapayım dedi ama nasıl yapıldığını bilmiyor. O yüzden şimdi oturduk, birlikte yaprak saracağız. İlk kez hayatımda yaprak saracak. Bakalım, çok merak ediyorum nasıl yaprak sarması yapacağını. Yapraklarım salamura yaprak. İçine de şey koydum. Pirinç, bulgur. Biz çiğden yapıyoruz. İçine yani pişirmeden koyuyoruz biz yaprakları. Pirinç, bulgur, soğan, dereotu, maydanoz, nane, kekik, karabiber, tuz, zeytinyağı, bol zeytinyağı var içinde. Aynı zamanda tuz ve karabiber var. Başka bir şey yok. Domates, salça ekledim bir de. Şimdi sarmaya başlayalım. Onun içine çok koyarsan patlar yaprak. Bak çok kalın olur o. Biraz küçük alacaksın. Ben bir tane sarıp sana göstereyim mi?
Daha önce yediğim bir şey, biliyor musun nasıl olduğunu?
Daha önce yediğim bir şey ama yemekle sarmak aynı şey değil.
Olur canım.
Nasıl bink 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 bink?
Geliyor mu sana?
Bakayım. Hadi ikimiz de ilk sardığını gösterelim. <laughs> Kameraya tutsana. Uğur'un sardığı yaprak.
Gayet mükemmel.
Bu da benim sardığım.
Ağzı burnu kapalı ama.
<laughs> Yaprak mı yaprak?
Yaprak mı yaprak?
Tekrardan merhaba. Şimdi ne yapacağız? Ben buraya kek malzemelerini çıkardım. Kek yapacağız. Eşim de birazdan yanıma gelecek. Yaprak sarması yaptık bana. Gördünüz, o işimizi hallettik. Havuçlu tarçınlı cevizli kek yapacağız şimdi biz burada. Sonra milföy var. Milföyleri çıkardım. Onlar biraz çözünüyor. Onların içine de çikolata sarıp tatlı yapacağız. Üzerine de pudra şekeri yapacağız, koyacağız. Şimdi ben önce yumurtalarımı çıkarayım. Ben keke çok yumurta koyma taraftarı değilim. O yüzden sadece 2 tane yumurta koyacağım. Bir bardak toz şeker. Şimdi önce bunları iyice bir çırpalım. Tamam. Şimdi Piyale'nin hamur kabartma tozu ve Piyale'nin şekerli vanilya. Ben 2 tane kabartma tozu, 2 tane de vanilya koyuyorum içine. Yumurta sevmiyorum hamur işlerinde. Yumurta sevmediğim için onun kokusunu alsın diye vanilyayı ben mutlaka 2 tane koyuyorum.
Bu arada arkadaşlar İzmir çok sıcak. Yani şu an klimayı açtım, panjuru kapattım gördüğünüz gibi. Salonda klima açık, bütün evi serinletmeye çalışıyoruz. Dışarısı yani 50 derece falan var. Daha Mayıs ayındayız. Mayıs ayında böyleysek Allah korusun yani bu yaz. Şimdi içine tarçını koyacağım. Şöyle ben tarçın göz kararı koyuyorum. Cevizlerimi koyuyorum. Ve havuçlarımı ekliyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Aşağıdan yukarıya. Benim bu kek kalıbım Tantitoni'den. Bunun bir de şu uzun baton ekmek yapmak için olanlar var ya, baton kalıp ekmek de yapılıyor. Ben onu kullandım. Ekmek yaptım içinde. Mayalı ekmek. İçinde beklettim. Sonra ekmeği bir pişirdim. Fırından bir çıktı ki şu bütün içindeki teflonu var ya, olduğu gibi kek kalıbındaydı. Şu korona bir geçsin. Gidip gerçekten bir tane granit kek kalıbı alacağım. Bundan hiç memnun değilim. Bunda kek yaptım daha önce. Çok şükür kekte başıma öyle bir şey gelmedi. İnşallah bunda da öyle bir şey olmaz.
Evet, kekim bakın böyle. Hazır şu anda. Ne yapalım keki? Fırına koyalım. Şöyle fırınımı açtım. Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Ve keki fırına koyuyoruz. Pişmesini bekleyelim. Şimdi videoyu kapatmadan önce size Trendyol alışverişimi de göstereyim, aldıklarımı. Şöyle. Cif krem aldım. Dörtlüydü bu. Bu da Ace Ultra Yoğun Çamaşır Suyu. Ben Ace'yi daha önce de kullandım. Yine bu da dörtlüydü. Birine kendi anneme, birine eşimin annesine verdim. Yine bunu da birini kendi anneme, birini eşimin annesi için aldım. İşte bununla tencerelerimi temizleyeceğim. Altları biraz leke oldu. Onları temizlemeyi düşünüyorum. Onunla ilgili de bir video gelecek zaten. Mutfak temizliği çekmeyi düşünüyorum. O zaman onu da görmüş olursunuz. Şimdi kanalıma misafir geldi. <laughs>
Merhabalar.
Şimdi eşimle milföy hamurunun içine şu mini, geçen alışveriş videomda göstermiştim ya, çikolatalardan koyacağız. Bunları fırına vereceğiz. Sonra çıktıktan sonra üzerine de pudra şekeri serpeceğiz. Bunlar içinde eriyecek. Doğal olarak güzel bir tatlı olacak. Ben öyle düşünüyorum. Bakalım bir deneyelim nasıl olacak. Şimdi nasıl yapalım? Bir tane bıçak vereyim mi?
Ver.
Bunlar da iyice erimiş zaten. Hava 45 derece olduğu için.
Bunu aslında şuradakine koymuştuk. Biz borcam sığmadı. O yüzden bunu aldık. Böyle. Şimdi kekim fırından bir çıkarayım. Oh. Allah'ım inşallah çok lezzetlidir. Çok leziz durmuyor mu? Şimdi şunu en alta alalım. Ve bunlar fırına girsin. Bunlar hemen pişer zaten. Hadi bakalım. Eşime en iyisi kısır da yapalım. O yüzden şöyle bulguru şurada ısladım. Şurada bulgurumu ısladım. Şurada da işte salatalık, domates, maydanozum var. Taze soğan yapraklarım var. Ben kuru soğanı da kavuruyorum. Öyle pişiriyorum. Şimdi kuru soğanlarımı alayım, doğrayayım, kavurayım.
Ve milföyler hazır. Bakın. Hemen şuradan bir el bez alayım. Bakar mısınız güzelliğine? Efsane görünüyor. Efsane. Bakın milföyler böyle oldular. Bize afiyet olsun. Şimdi kısır hazırlıyorum ben. Şurada gördüğünüz gibi kısır malzemelerimi hazırlıyorum. Birazdan da kısırımı yapacağım. Kısırımı da size gösteririm. Çay saatimiz bitmiş olacak. Evet. Böyle ikramlarımız hazır. Çay saati. Menümüzde de çay saati olsun. Evet. Böyle hazırladık. Çay da demleniyor. Afiyet olsun o zaman. Evet, çay saati videomuzu izlediniz. İkramlarımız burada hazır. Gördüğünüz gibi. Videomu buraya kadar izlediğiniz için size teşekkür ederim. Videolarımı beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bizden bu kadar. Biz şimdi çayımızı demledik. İkramlarımızı yiyeceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.